Burak Özçivit kimdir? Burak Özçivit, sinema oyuncusu, dizi oyuncusu, model. 24 Aralık 1984 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Kazım İşmen Lisesi'nden mezundur. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğrafçılık bölümünde okumaktadır. 2003 yılı Best Model of Turkey yarışmasına katılmış ve Gelecek Vadeden seçilmiştir.
Yarışmadan sonra Uğurkan Erez Ajans ile çalışmaya başlamıştır. Daha sonra mankenliği bırakmış, Uğurkan Erez'in ajansında cast olarak çalışmaktadır. Daha sonra 2005'te Best Model of Turkey yarışmasına yeniden katılmış ve Best Model of Turkey seçilmiştir. Ardından da Best Model of the World'e katılmış ve dünyanın en iyi ikinci mankeni seçilmiştir.
Faruk Saraç, Abbate, Twin ve Network gibi markaların defileleri ve yurt dışı fuar defilelerinde görev almıştır. İlk oyunculuk deneyimini 2006'da -18 adlı dizisinde genç komiser Murat'ı canlandırarak yaşamıştır. Kasım 2007'de sinemalarda gösterime giren Musallat isimli sinema filminde rol almıştır. 2008'de Kanal D'de yayınlanan ve yönetmenliğini Kartal Tibet'in yaptığı Zoraki Koca adlı dizide oynamıştır. Star TV'de yayınlanan İhanet dizisinde rol aldı. 2008 yaz aylarında ise Baba Ocağı adlı dizide Güven adlı karakteri canlandırmıştır. Daha sonra Gossip Girl adlı yabancı diziden esinlenilen Küçük Sırlar adlı dizide Çetin'i canlandırmıştır. 2011'den beri Muhteşem Yüzyıl dizisinde Malkoçoğlu karakterini canlandırmaktadır. Burak Özçivit, İngilizce biliyor. Araba kullanmak, spor yapmak ve futbol oynamaktan hoşlanıyor. 2013 yılında ise Reşat Nuri Güntekin'in aynı adlı romanından uyarlanan Çalıkuşu dizisinde Kamran rolünü canlandırmıştır.
Çalıkuşu'nda başrolü paylaştığı Fahriye Evcen'le yeniden, bir sinema filmi Aşk Sana Benzer ile beyaz perdeye dönmüştü.
2015 yılında başlayan ve 2017'de final yapan Kara Sevda dizisinde rol almaktaydı. Burak Özçivit'in 2015 senesinde Fahriye Evcen ile ilişkisi başladı. 29 Haziran 2017 senesinde, Sait Halim Paşa Yalısı'nda düzenlenen törenle evlendi. Nisan 2019'da oğlu Karan Özçivit dünyaya geldi. 2019 ATV ekranlarına yayın hayatına başlayan Kuruluş Osman dizisinde başrol olarak Osman Gazi'yi canlandırıyor.